Başıboş sokak hayvanları tehlike saçmaya devam ediyor. En büyük sorumluluksa belediyelere ait. Nüfusu yirmi beş binin üzerinde olan belediyelerin hayvan barınağı kurmaları yasal olarak zorunlu. Erzurum'da da bu yasaya uygun olan altı ilçe belediyesi var.
Bu konuyla ilgili komisyonumuzu, belediye başkanlarımızı davet ettik. Ee, süreçle ilgili, mevzuatla ilgili kendilerini bilgilendirdik. Ee, yasaya göre nüfusu yirmi beş bini geçen belediyelerin hayvan barınağı kurmaları artık yasal bir zorunluluk haline gelmiş durumda. İlimizde de bu kapsamda Horasan, Pasinler, Aziziye, Yakutiye, Palandöken ve Oltu belediyeleri hayvan barınağı kurmak zorundalar.
Erzurum Büyükşehir Belediyesi'nin hali hazırda hayvan barınağı hizmet veriyor. Bunun dışında birkaç ilçenin ortak hayvan barınağı var ancak şartlar uygun olmadığı için buralar şimdilik hizmet vermiyor.
Pasinler, Köprüköy, Horasan, Hınıs, Karayazı belediyelerinin oluşturmuş olduğu bir birlik var. Onların da bir tane hayvan barınakları var ama şu anda şartlara uygun olmadığından dolayı orayı kapalı tutuyoruz. Süreçle ilgili olarak bütün belediye başkanlarımız konu hakkında bilgilendirilmiştir. Yani barınak kurmalarının yasal bir zorunluluk olduğu kendilerine hatırlatılmıştır.
Konuyla ilgili Mayıs ayında bir toplantı daha yapılacak. Toplantıda başıboş sokak köpekleriyle mücadeledeki son durum ele alınacak.
Önümüzdeki ay, Mayıs ayının ortalarında yine inşallah bu konuyla ilgili tekrar başkanlığımda yeni bir toplantı tertiplenecek. Bu konuyu bizzat kendim takip ediyorum. Bunun dışında yine Doğa Koruma ve Milli Parklar Bölge Müdürümüzle Tarım ve Orman İl Müdürümüzü görevlendirdim. Onlar her ay belediye başkanlarımızı ziyaret edecekler. Yapılan çalışmaları yerinde değerlendirecekler ve bu konuda valiliğimize de bir rapor sunacaklar. Biz de yapılan çalışmaları bu şekilde takip etmiş olacağız.